Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta nasıl tuzak yapıldığını göstereceğim sistemde. Sistemsiz de göstereceğim. Giriyorsunuz, açılınca ben hemen geliyorum. Biraz sesli olabilir burası. Evet arkadaşlar, açıldı. Açıldı yani, şuna basıyorsunuz en üstteki oyna tuşuna. Sonra buradan yeni dünya oluşturup basıyorsunuz. Yine yeni dünya oluştura basıyorsunuz. Sonra burası açılınca şunu değiştiriyorsunuz. İsim de dünyanızın ismini değiştirmeden de yapabilirsiniz. Şu ikisini de düz yapalım. Kaynak paketlerinden falan mod ekleyebilirsiniz. Ben eklemedim. Çünkü bir tane daha eklersem telefon çöker yani. Mikrop bana bulaşır. Şimdiden kafayı yemeye başlamış bile zaten arkadaşlar. Siz de çok fazla mod eklemeyin. Abim dedi ki ben daha önce 500 tane mod ekledim. Format atınca düzeldi. Yani ben açılınca hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, açıldı. Kızıltaş almanız lazım. Bunda mod olmadığı çok belli. Çünkü ben buna mod falan eklemedim. Katman kayası falan var. Neyse, redstone almamız lazım bize. Redstone şuralardaydı. Heh. Şunları al diyorsunuz. Piston alayım. Ben eşyaları alacağım, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, malzemeleri aldım. Bakın bunlar hepsi. Bir de redstone, bir de amatist. Akşam oldu, neyse. Akşam olması önemli. Bir şey değil. Koyun çık. Bir saniye, hemen geliyorum. Arkadaşlar geri geldim. Neyse. Ben evi tamamlayınca hemen geliyorum. Arkadaşlar neredeyse bitti. Şuna bakın.
Valla bilgisayarı da getiremeyiz onu
Görüyor musunuz? Çok iyi.
Musluk şeyi var. Musluğu var da tezgahı var mı?
Şöyle yapayım ben.
Şey demir olan demir.
Amatist. Yani amatist. Amatist veya amatist ne diyorsunuz diyeyim buna. Madenler çok zor bulunan şey bu. Madenin en sonunda bulunan bu.
Şimdilik.
Yazın falan mı biraz?
Modsuz nadir bulunan bir şey daha var.
O tahtayı sil.
O da rengarenk elmas.
Tahtayı sil, tahtayı çok.
Bu en nadir şeylerden bir tanesi.
Yok oğlum, onu biliyorum. Yeni takıldı orası.
Ya modludur ya modsuzdur.
Bunu yeni mi aldın?
Kandırıyor da olabilirler arkadaşlar.
Babanın dükkanındaki o uzandığımız şey.
Biliyorum üstüne uzandığımız.
Yani onun adı rengarenk elmas madeni nasıl bulunur?
Bunda da biri yatar.
İçi de eşya dolu dedim.
Yani ben ismini bilmiyorum ama videoyu açınca anladım.
Herkes bu odada mı yatacak?
Kefize.
Babamla anam aynı odada yatar.
Yoksa benim okuma yazmam yok.
Nene aynı odada yatmaz.
6 yaşında çocuğum.
Ben de babamla odada yatarım.
Bu videoları ben izlemiyorum.
Yok, siz burada yatın ikiniz tuvalet falan.
Hep kardeşim izliyor, mesajı geliyor. Onun telefonu benimkisine bağlı.
Ha, ben de babam burada yatarım o zaman.
Ne?
Senin oraya gidelim.
Yani ben de burada da yatarım ya.
Neyse, çok az kaldı.
Nene minikle de orada yatar.
Ben yapınca hemen geliyorum. Sonra tamamladım. Bu blok ama hala ihtiyacım var. Neyse. Şimdi bir meşale aldım. Slime'lar öldürdüm arkadaşlar.
Elektrik yok diye diyor baba.
Meşale envanterimi alayım. Şu slime'ı da götüreyim. Neyse. Şöyle. Şöyle yapalım. Kapı alalım. Şöyle envanterimi alıyorum. Yok olmasın eşyalar diye. Evet, şimdi merdiven almamız lazım arkadaşlar.
Şimdi Ela gel buraya.
Ha.
Merdivenin olması lazım.
Niye?
Ben hemen bulunca geliyorum.
Dur bakayım.
Arkadaşlar merdiveni buldum. Şuraya bir tane daha meşale koyayım.
Anne bunun kapağını gece kapatıyorsun değil mi?
Ela tabii ki bu sandık gibi düşün ya.
Çok karanlıkmış.
Ela. Gece bunun içine mi yatıyorsun?
Şöyle meşaleleri taşıyayım.
Hayır kızım.
Anne, annelerin yatağının altında barda var ya. Ha.
Ha öyle düşün.
O. O mu?
Öyle düşün.
Bunun üstüne minder seriyorsun.
Yapayım.
Üstünde biri yatıyor, altına eşya koyuyorsun.
Aynen öyle.
Şuraya yapayım ben.
Ne? Anne şu kapağının üstüne mi?
Bir de arkadaşlar
Evet.
Ha. Ben sanıyorum tam buranın içine.
Vallahi çok güzel oluyor anne bu şey.
Hı hı.
Elimde koptu ama.
Yapalım.
Sen dedin illa ben. Ben sana güvenmiyordum ki zaten.
Ben oturacağım sandım.
Şu kenara poponu koyup oturabilirsin.
Şuraya yapayım arkadaşlar.
Bu sefer de popom yere oluyor.
Şöyle yapayım.
Anne burada istediğimiz kadar zıplayabiliriz değil mi?
Başımıza yıkarsız.
O zaman
Anne, yastık hiç koymadın mı? Bir tane.
Şöyle burayı biraz daha genişlet
anne ciddi mi?
Bir tane tek var.
Anne?
yapalım.
Nasıl uyuyacağım?
İsmi üzerinden öpeyim.
Bir tane yastık.
Yapayım.
Anne sen o kadar fazladan yastık yaptın ki.
Ela tamam, seni ilgilendiren konular değil. Ben halledeceğim anneciğim. Bu konularla sen ilgilenme lütfen.
Yapayım.
Olur mu?
Seçiyorum. Ben yapınca hemen geliyorum. Arkadaşlar merdiven işini bitirdim. Gördünüz. Herhalde bilmiyorum ama buranın arkasında bu kadar yapabildim yani. Çok uğraştım.
Baba.
Bir saniye.
De güzel mi?
Evet arkadaşlar geri geldim. Bakayım zıplayabiliyor muyum? Evet zıplayabiliyormuşum. O zaman bir blok uzağa yapacağım. Şöyle yaptım. Fazla uzun oldu. Şöyle yapayım. Şöyle şöyle. İçine daha sistem yapmadım. Tuzağa göre yapacağım çünkü. Buraya yatak koyacağım checkpoint olsun diye. İşte bu da checkpoint. Bu da checkpoint. Checkpoint yer alır. Ama çift. Bunu şöyle yapayım. Tamam, artık sistemi yapabilirim.
Bir dap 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 diye.
Bildiğiniz Üzere.
W W W W.
Ve bu olabiliyor.
T I C B C C C C C C C C C
Ama pistonu benim başka yere koymam lazım. İçeriye koymam lazım benim pistonu. İçeriye bir de dışarıya sistem yapacağım. Ben hemen sistemi videoyu durdurmadan yapacağım. Şöyle yapayım. Bakın böyle durdu. Buna da gerek yok. Envanterden hemen bir eşya alayım. Redstone. Hemen redstone aldım.
Sen internet
Kırıldı redstone.
yapıyorum. Göz göze geldim bir bak bakışlarını yemek
Şöyle bir şey olabiliyor da neyse.
Şimdi belki de peşimden cinler cinler var.
Son sürüm olduğu için olabilir.
Ben de sen gün olur olur. Kaşları sen gözleri boncuk
Şöyle yapalım.
Nino, yastığımız tek bir tane var.
Bir şey olmaz.
Ne bir şey olmaz.
Yastıksız yatısız zaten.
Ay yanlış yaptım.
Ne demek yastıksız yatıyor?
Bakın gidiyoruz.
Bu gece
Ne yastık var? Kimse beni isteyemez.
Oldu mu şimdi?
Evde çok yoktu ki zaten.
Bakın.
Bir tane mi ne vardı?
Annem sana demiş ya yastık getir.
Dedi alacak
Aa, çok değişik bir şey olmuş.
Yastık.
Şuna bağladık.
De niye getirmedi?
Onu şeye bağladım.
Evde evinizde zaten çok yoktu. Baktım ben.
Çivi cap cap.
He, hoş olmuş.
Bunun yaslanma kırlentleri de var. Bu tarafının kolluğu da var.
İşte. He, he biliyorum.
Hem sırtının iki, onların her biri bir yastık abi.
Her biri iyi tamam.
Neyse.
Çok iyi yastık değil ama ne yapayım? He,
Buraya şunu koyuyorum.
W W W W W.
Bunu yapıyorum. Bakın baktığınızda ne çıkıyor? Üçlü kazma.
Dövlen. Pam paramım, pom paramım, pam pam pom pom pam para.
Neyse bunu böyle devam ettireceksiniz. Buraya kadar
Şibir cap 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 yep.
oturuyorsunuz. Gidiyorsunuz.
Şibir dop dop
Ne bu su arıtma suyu ha?
Bakın böyle de götürebilirsiniz. Neyse, sistem hazır.
Evet, rengi kıpkırmızı.
Ada. Düz dünyada emergen yok mu?
Şöyle.
Ada olur mu?
Olur mu?
Ada.
Bir saniye. Arkadaşlar bunu başka bir bölüme ayırdım.
Ne suratımı fırlatıyorum be?
Görüşürüz.